Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılımlar için WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Bir de bir konuya değinmek istiyorum falımıza başlamadan önce. Arkadaşlar benim adımda YouTube'da ve Instagram'da, hatta dün danışanım söyledi bana, araştırmasını yaptık. Falımda Ne Var isminde bir kanal buldum. Mümkün değil, bu benim kanalım değil. Ben burada beni görmedikten sonra zaten ellerimden tanırsınız ve telefon numaramızdan tanırsınız. Yani bir şekilde beni tanırsınız. Benim başka bir kanalım yok. Zaten hukuksal davamı açacağım. Hakkımı arayacağım. Çünkü isim patenti bana aittir. Falımda ne varı başkası kullanamaz arkadaşlar. Mümkün değil. İşlem yapılacaktır. Onu da belirtmek istiyorum. Başka kanalım yok. Şöyle bir odaklanın bakalım. Odaklanın. Arkadaşlar niyetiniz tutacak. Padişah falı olmuş. Padişah fincanı olmuş. Gerçekten. Şöyle bir bakalım. Gözü gördünüz mü arkadaşlar? Gözü olanın gözü çıksın deriz ya bazen. Burada ama koskocaman bir göz aydını yaşayacaksınız. Maalesef kötü bir durumdan bahsetmiyor. Bir koskocaman bir göz aydınınız var. Çok güzel, çok güzel. Evet, şöyle bir görebildiğiniz kadar. Evet, görebildiğiniz kadar. 35 yıllık bir deneyimle birlikte bir şeyler aktarmaya çalışacağım sizlere. Keyifli seyirler diliyorum. Farklı bir bakma tarzım olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar burnunuz yamuk çıkmış burada. Resminiz var, burnunuz yamuk. Bu da kötü bir şey değildir. Korkmayın lütfen. Kısa sürede başarı getirecek bir işe işaret eder aslında. Başarıdan bahseder. Rakipleriniz var, mücadeleyi bahseder. Mücadeleyi kazanacağınızı bahseder aslında. Bir de mutluluğa alamettir bu. Burnun yamuk çıkması mutluluğa alamettir sevgili dostlarım. Nazar ve uğursuzlukların sizi terk edeceğini gösterir. Burun en önemli yüzdeki en önemli bir uzvumuz tabii ki. Şöyle söyleyeyim, burundan çekiyorum arkadaşlar. 15-20 gündür ameliyat oldum biliyorsunuz. Kolay olmuyor gerçekten. Ve burada bir de arkadaşlar iki kişi birbirine devamlı bir çarşaf gibi bir şeyler sallıyorsunuz karşılıklı. Şimdi bir arenada gibi, bir boğa güreşinde gibi devamlı böyle kırmızı bezi sallarsanız bu işin sonu ne olacak? Birazcık şöyle kendinize gelin bakalım.
Yani olayları büyütmeden nasıl diyeyim, problemi çözebilirsiniz konuşarak. İlla tartışmaya gerek yok burada. Onu gösteriyor. İki kişi devamlı bir tartışma halinde. Ve burada saç yazısı yazılı. Saçmak. Bir şeyleri saçmak. Lütfen tasarruflu olalım. Hani para mı var abla, neyi tasarruf edelim falan demeyin ama ne diyorum her zaman? 25 kuruş, 1 lira, 50 lira, 5 lira gibi gibi. Yani küçük paralarla tasarruf bilincini kodlayalım. Özellikle Bursa'nın B'si, Sivas'ın S'si ya da Ş'si, evet, Manisa'nın M'si, Ankara'nın A'sı, Kastamonu'nun K'sı isminizde var ise sevgili dostlarım. Burada ektiğiniz, saçtığınız o tohumlar size meyvesini çabuk getirir. Bizde olmayacak mı? Tabii ki bizde de olacak ama sizde bir haber gelecek çabucak. Hani göz aydını dedik ya, aynı bu böyle bir konu işte. İnşallah güzel şeyler olsun. Bize de yazınız. Ve burada tavada yumurta pişiyor arkadaşlar. Yuvarlak yuvarlak bir tava içerisinde şeyler var. Bunlar yumurta pişiyor. Başladığınız bir işi ya da ilişkiyi olgunlaşarak size pozitif anlamda ya da kar getirecek bir duruma geçeceksiniz. Tavada pişmesi izzet, ferahlık, sevinç, rızık, menfaat ve mala işarettir. Bir de pratik zekaya sahip olduğunuzu gösterir. Bir şeyleri hemen düşünüp hemen böyle bir karara, bir son noktaya ulaştırabiliyorsunuz. Bu da zeka ile alakalı bir şeydir. Çok hızlı cümleler kurmak, noktayı arkasına yapıştırmak, bunlar zeka ile alakalı bir şeydir. İnşallah güzel şeyler olsun, bize de yazın sevgili dostlarım. Eğer 40'lı 50'li yaşlarda iseniz arkadaşlar şöyle söyleyeyim, 3 tane mum yanıyor, elinizde tutuyorsunuz şamdanı, masa üstünde falan değil. 3 tane mumun yanması, 3 tane dileğim var. Bunlar olur mu acaba diyorsanız inşallah dilekleriniz kabul olsun. Önemli olan doğru insanın karşınıza gelmesi. İşte burada doğru insanın karşınıza geleceğini gösteriyor. Bize bunu işaret ediyor. Mumun elinizde olması, sahiplenmek, benim, tamam benim oldu anlamında bir işaret veriyorsunuz bana. Evet, kırık bir kaşık var arkadaşlar burada. Bu da bize sizin hakkınızı birileri el koymaya mı çalışıyor ya da çalışabilir. Miras geleceğine işaret eder. Bir de bununla beraber kişinin büyük bir zenginliğe kavuşacağını gösterir, işaret eder. Yani bu işaretler kırık olması bana bunu anlatıyor. Yani ben böyle söylüyorum, ben böyle yorumluyorum. Miras gelecek inşallah arkadaşlar. Hiç ummadığınız bir yerde olabiliyor. İnanın Türk filmlerinde olmuyor. Ben neler duyuyorum. Olabiliyor böyle şeyler. Evet. Ve burada bir de cam siliyorsunuz arkadaşlar. Hane halkının mutluluğa, Ailecek refaha kavuşmaya işarettir. Demek ki huzurda bir sıkıntı var. İletişimsizlik, anlaşılamama, herkesin farklı telden çalması gibi diyelim biz buna. Beklenilen maddi gücün geleceğini gösterir. Aile içinde dargınlıkların barışılacağını gösterir. Kara bulutların dağılacağını gösterir. Camı silmeniz bana onu anlatıyor. Bir temizlik yapıyorsunuz artık, bir temizliğe başladık. Kış günü camları silmeyi boş verin ama burada cam siliyorsunuz. Evet. Ve burada 3 tane elma yan yana arkadaşlar. Şimdi bu olgun elma. Bunlar olmuş yani. Epey bir top top elma. Bebek, çocuk haberi alabilirsiniz. Verdiğiniz mücadele ya da kızgınlık ya da öfke duyduğunuz alanda duruşunuzla, asaletinizle, sabrınızla, davranışlarınızla çok kapılar açılacak önünüze. Lütfen birazcık kızgınlığı da bırakın, öfkeyi de bırakın. Büyüklük sizde kalsın. Bazen yutmak lazım. Karşınızdaki kişinin cahilliğine, cehaletine verin lütfen. Ya da bazı olayları yapanlar, iş yerinizden yanlış görmüş olabilirsiniz. Komşulardan görmüş olabilirsiniz. Aileden görmüş olabilirsiniz. Bunlar olabilitesi yüksek şeyler oluyor tabii ki. Ama inşallah burada öyle bir kapı açılacak ki önünüze, bunları unutursunuz. Kincilik yok sizde. İnşallah güzel şeyler olsun diye ümit ediyorum. Evet. Yırtık bir pantolon arkadaşlar. Ben de çok severim yırtık kot pantolon giyerim devamlı. Çok severim. Evet, burada yırtık bir pantolonla dolaşıyorsunuz. Evliyseniz yakınlarınız yüzünden evinizde huzursuzluk yaşıyor olabilirsiniz. Ama yakınlarınız tarafından. 3. 4. 5. şahıslar. Lütfen bunları bir bırakın bakalım. Takılmıyoruz biz bunlara. Biz bu akrabalarımızı seviyoruz. Öyle değil mi? Sizden menfaat elde etmek isteyen kişiler olabilir bu ara. Ciddi anlamda üzerinde düşünmeniz gereken durumlar var. Bazen düşünmeden hareket ediyorsunuz. Zararını, ceremesini siz çekiyorsunuz. Yapmayın. Düşünün lütfen. Ancak kendi sorunlarınızı zaten kendiniz çare bulabilirsiniz. Yani ondan bundan, el alemden bir şeyler bekleyip ya da birilerini suçlayarak ilerleyemezsiniz. Lütfen siz güzel şeyler olacak. Nasibinizi, kısmetinizi yakalayacaksınız. Benim olan benimdir diyeceksiniz, diyeceksiniz. Güzel, güzel. Elinde kocaman bir sopayla dışarıdan bir kişi haneye doğru yönelmiş. Hatta telefonda söyleyecek. Telefon geliyor, telefonda söylediği laflar canınızı acıtıyor arkadaşlar. Biz onları döveriz. Kötü lafları kendileri alsın, saklasınlar. Hiç hesapta olmayan bir yola gidebilirsiniz. Onu gösteriyor. Bir de anten. Tepenizde anten takılır mı? Hayır, tabii ki takılmaz ama böyle kulaklarınız anten gibi kocaman kocaman olmuş. Bir şeyleri duyabilirsiniz.
Bir haber alabilirsiniz. Böyle şoke olabilirsiniz. Şaşırabilirsiniz. Onu gösteriyor. Ve burada ayna almış, devamlı aynaya bakıyorsunuz arkadaşlar. Bu da bir şeylerle yüzleşmek. Belki de yüzleşmemiz gerekiyor. Yüzleşelim. Bunda bir şey yok, kötülük yok. Yüzleşelim. Bazı şeylerle yüzleşmek iyidir. İçinizi rahatlatacak durumlar, olaylar kapıda inşallah. Bana da yazın arkadaşlar. Mesajlarınızı okumuyorum zannetmeyin. Hepsini tek tek okuyorum. Gece yatmadan önce böyle bir vakit ayırıyorum kendime ve hepsini okuyorum. Okuduğumu da size hissettiriyorum zaten. Kalp koyuyorum biliyorsunuz. Nokta dahi olsa mesajınız kıymetli. Videolarımı arkadaşlarınıza da gönderebilirsiniz arkadaşlar. Beni en azından hiç dinlememiş de olabilirler. Uyumlanıyorlarsa en azından takip ederler. Evet. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Şimdi burada boylu boyunca yatan birisi var. Boylu boyunca yatan birisinin ayaklar aşağı doğru. Yani nasıl diyeyim? Dizinin altında sanki yastıklar dolu da tansiyonla alakalı bir probleminiz mi var acaba bu aralar arkadaşlar? Tansiyonlara dikkat lütfen. Sinir edenler kendileri sinir bulsun inşallah diyelim. Ve burada göz göz olmuş içiniz, bir şeyler beni daraltıyor, bir şeyler beni sıkıyor diyebilirsiniz. Fakat arkanıza doğru alıyor olmanız bu sıkıntının gelip geçici bir şey olduğunu, küçük sınavlar olduğunu gösterir bize. Ve burada bir ip var arkadaşlar. İpin üzeri yalnız çok güzel yol gibi bir yola gidebilirsiniz. Onu gösteriyor. Bir de kaşınız çıkmış. Değer görmek istiyorum. Kendimi değerli hissetmek istiyorum der gibisiniz. Kaş yay gibi, keman yayı gibi çıkmış. Çok güzel. Bu güzel bir durum. Ve burada sihirli bir dokunuş bana olur mu diyorsanız yatmış uzanmışsınız. Sanki böyle biyoenerji seansındayız gibi sevgili dostlarım. Aynı böyle bu şekilde bir biyoenerji yapılıyor. Belki de bir biyoenerji kursuna mı gideceksiniz? Ne yapacaksınız? Biliyorsunuz ben biyoenerji uzmanıyım. Yapıyorum ben de. Ve burada inşallah sevgili dostlarım enerjinizi yükselteceğiz. Enerjinizin yükselmesi diyelim biz buna. Çok güzel aydınlık, ferahlık bir duruma geçiş olarak gösteriyorlar bana. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek? Şöyle bir rahatlayalım. Sorularımızın cevabını bulalım. Niyetinizi tutun lütfen. İzleyenin, dinleyenin, takip edenin, yorum yapanın niyetine bakıyorum. Arkadaşlar çekilişte hediye çıkan arkadaşların hediyeleri hazır. Sadece hava çok soğuk, Ankara çok soğuk. Şey yapamadım, veremedim. Gideceğim, vereceğim kargoyu ama veremedim daha.
Ve burada yaşam çiçeği var. Yaşama tutunmak ne güzel bir şeydir bu. Yaşama tutunacaksınız. Tam devrildim derken, bakın tam devrildim derken pozitif bir olayın gerçekleşmesi. Elinizde amatist taşının olması. Arkadaşlar eğer alabiliyorsanız küçücük bir amatist taşı, küçücük de olsa olur, teninize değsin. Böyle bir kolye yaptırabilirsiniz. Bazen deliye çalmak lazım. Hep akıllı oldum, bir faydasını görmedim diyorsunuz. Ve burada bir de buraları terk edip gideceğim. Benim sabrımı zorluyorlar diyorsunuz. Fakat şimdi sıkıntıyla, hatta birisi sebep olacak gidişinize. Bir beyefendi sebep olacak bulunduğunuz yeri terk etmenize, gidişinize. Bazı şeyleri nasıl diyeyim, sıkıntıları bırakmazsanız, gittiğiniz yere de aynı problemlerle giderseniz vay halinize, hiçbir anlamı olmaz gidişin. Çünkü burada kargalar tepenizde üşüşmüş, çorap eriyorlar sanki tepenizde. İftira, yalan, çamur, entrika, kumpas, mobbing, hakaretvari bir söz mü duydunuz acaba? Böyle bir şeyler sizi çok mu üzdü? Ama siz burada diyorsunuz ki ben kapımı kilitledim artık. Siz hepiniz dışarıda kaldınız. Sizi istemiyorum. Hayatımın hiçbir yerinden bana ulaşamayacaksınız. Artık yokum. Ve burada bir şeyleri bekliyorsunuz. Sanki çitin arkasına geçmiş, bahçe duvarınızın arkasına geçmiş, uzaklardan gelecek bir kişi, uzaklarda gelecek bir haber hayatınıza yön vermenize sebep olacak. Hayaller kuruyorum ve tepe çakramı çalıştırıyorum diyorsunuz ve düşünmek güzel bir şeydir. Düşünerek karar vermek. İşte siz burada bunu başaracaksınız. Gözleri kapatmışsınız, hayal alemindesiniz, hayal kuruyorsunuz. İnşallah güzel şeyler yaşayın diye de söyleyelim bakalım. Ve bir beyefendi hayatımı mahvetti, hayatıma girdi ve çıktı, ne olduğumu bilemedim ya da devamlı beni kırıyor, incitiyor diyebilirsiniz bir beyefendi için. Siz bazı bitişlere senaryo yazıyor da şu anda olabilirsiniz. Ben bitiş yaşayacağım galiba, benim bitecek galiba bazı şeyler bende diyebilirsiniz. Ve burada kaderinizi bir başkalarının ellerine bırakmayın kartıdır bu aslında. Kaderinizle kendiniz oynayabilirsiniz. Şimdi tek ayak üzerine yaşamak kendi elimizde. Ama tek ayak üzerine yaşanır mı? Hayır tabii ki. İki ayağımızı şöyle sağlam basacağız. Lütfen şu ayağınızı ikisini de basmaya çalışın. Şöyle bir net durun bakalım. Benim askıda kalan hayallerim var, ümitlerim var. Benim hayallerimin içine ettiniz denir ya, aynı böyle bir durum ve siz burada kaderinizi değiştirecek, yeniliğe, güzelliğe doğru emin adımlarla gideceksiniz.
Ve burada paralar tepenizde. Ben para kazanacağım. Bir koltuğa oturmak, iş sahibi olmak, riskli işlere girmiyorsunuz. Lütfen düşünerek gireceksiniz. Çünkü burada sandalyenin iki bacaklı olması zorluklardan bahsediyor. Zorlukları aşabilir misiniz? Evet, aşabilirsiniz. Para kazanabilirsiniz. Ama sizi bu yorar. O yüzden temkinli hareket edeceksiniz. İstişarede bulunacaksınız. Kendinize güveneceksiniz önce. Sonrasında da güzel paralar kazanırsınız diye düşünüyorum. Bazen çok istekli olduğunuz halde bazen öyle bir isteksizsiniz ki sanki dünyalar yıkıldı. Siz altında kalmış gibi bir havaya giriyorsunuz. Yapmayın şunu. Çok güzel şeyler olacak. İlişkiler, işler, güçler, sağlık insanı bazen yorabiliyor tabii ki. Böyle bir enerjinizde düşme olacaktır. İnsanoğluyuz. Ama burada hiçbir şeyden vazgeçmiyoruz. Hiçbir güzelliği kaçırmıyoruz inşallah. Ve güzel şeyler olacağına ümit ediyorum. Şöyle bir de klasik kartlarımızla bakalım. Evet. Ben her şeyin üstesinden gelirim. Fakat bir kadının nankörlüğü beni yıktı. Bu anneniz de olabilir, ablanız da olabilir, yengeniz de olabilir, halanız da olabilir, eltiniz de olabilir. Ne olursa olsun bir kadın beni çok fena yıktı, üzdü diyebilirsiniz. Ve burada duygulara küstüm ama derken köprüleri de yıkmıyorsunuz. Güzel şeyler olacak, merak etmeyin. O köprüyü siz atlar geçersiniz. Şimdi yıkıldığımız kişilere, darıldığımız, kırgın olduğumuz olaylara bakarsak, ooo vay bizim halimize. Arkada tutunacağımız iki tane ya mesleğiniz ya çocuklarınız ya da eğitimleriniz var, eşiniz var belki de. Onun için sevip seviliyorsunuz. Lütfen bu kötü enerjiye takılmayın. Ve burada emek veren bir beyefendi. Beyefendi veriyor ama beyefendi iki kadın arasında kalmış. Ne yapacağını bilemiyor. Ya da ailesinden birilerinin etkisinde kalan bir beyefendiden bahsediyor. Kendini ifade etmek alanında böyle bir çaba sarf ediyor. Bir de mühendisliklerle alakalı belki mühendis bir beyefendiyle tanışabilir. Mühendislik okuyan, eğitim alacak birisi olabilir evinizde, onu da söyleyeyim. Ve burada bir kutlama yapıyorsunuz. Kutlamayı üzüntülüyken yapacak halimiz yok yani kafayı yemediysek. İşte burada sevindirici bir olay, doğum, barışmak ya da para kazanmak, işe girmek, sınav sonucu almak, terfi etmek, kıdem almak gibi gibi bir doğum haberi de olabilir. Böyle bir sevinçten bahsediyor ve kutlama yapıyorsunuz. Müjdeli bir haberiniz yolda, lütfen hazır olun, hazır olun. Şöyle, harikasınız. Bekarlar evlenecek, hadi bakalım.
Evlilik, nişan, yüzük, söz, akit, bunların hepsini yaşayabilirsiniz. Yüzüğünüzle alakalı, ilişkinizle alakalı bazı sorunlar yaşamış olabilirsiniz. İlişkinin daha üst mertebeye yükselmesi, bir tık üste çıkması diyelim. Konuşuyorsunuzdur, sözlenirsiniz. Sözlüsünüzdür, nişanlanırsınız, nişanlısınız, evlisinizdir gibi gibi. Evlilik planları veya hayatını buna göre şekillendirmeyi istiyorsunuz. Evliliğe göre, ilişkime göre yönlendireceğim, şekil aldıracağım diyebilirsiniz. Bazen mevcut bir evliliğin gündeme gelmesi de olabilir. Mevcut evliliğiniz varsa bununla ilgili konular, sıkıntılar, stresler varsa merak etmeyin, barışırsınız, kavuşursunuz. Bakın şöyle göstereyim. Burada bir kuğuların ağız ağıza vermesi çok güzel. Bir ilişkinin yeniden canlanması, eski bir aşkın yeniden canlanabilir veya hayatınıza yeni biri girebilir. Ya da günlerin çok özlemek ve kavuşmayı istemekle geçiyor olabilir şu anda. Acaba bana gelir mi? Acaba ilişki bir daha tekrar yaşanır mı gibi gibi düşünceniz varsa, biz küstük, darıldık, ilişki koptu, ne olacak bunun sonu diyorsanız merak etmeyin. Zeytin dalını uzatıyorsunuz birbirinize. Gider gider barışır, gider gider barışırsınız. Şimdi devamlı gidip barışma oluyorsa artık bunun, yani bu enerjinin bilemiyorum size ne faydası olacak ama barış sağlamak yeniden bir başlangıç yapmaya işarettir. İnşallah yeniden başlangıç yapacaksınız. Ya da kırgın olduğunuz bir kardeşiniz olur, komşunuz olur, evladınız olur. Bir barışmayı gösteriyor. Uzlaşmak, orta yolu bulmak gerekir tabii ki. Birbirine gerçek sevgiyi yansıtmak gerekiyor bence. Ben öyle düşünüyorum. Sevgiyi sadece ben içimden severim, ben bilmem ne ederim. Böyle bir şey yok. Sevginizi, duygunuzu şöyle bir karşı tarafa da iletmeniz gerekiyor. Şöyle bir odaklanın bakalım. Son kartımı çekeceğim. İzleyenin, dinleyenin, takip edenin niyetine. Dileğinizi tutun. Dileğinizi tutun. Arkadaşlar bu haftanın burçlarını bitirdim. Ve 15 günlük burçlara başlayacağım inşallah. Onların kahve falı da olacak tabii ki. Hatta birisi yazmış neden kahve falı yok diye. Olacak arkadaşlar. Öyle uygun gördüm, öyle müsaittim. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Burada bir yıldızdan bahsediyor. Ne güzel bir şeydir bu. Yıldız gibi parlamak. Bulunduğunuz yerde, yaşam alanınızda parlamak, aydınlanmak, etrafınıza da o yıldızı, enerjisini, ışığını, enerjisini yansıtmak. Burada değer görmekten de bahseder aslında. Adınızın önüne bir sıfat eklenebilir, bir meslek sahibi de olabilirsiniz. Bu şekilde de olur. Ya da bir rütbe, terfi gibi bir durumda yaşanabilir. Ama ne olursa olsun bulunduğunuz ortamda yıldızım düşük, nazar mı değdi, bilmem ne mi değdi, bırakın bunları.
Burada yıldızınız çok güzel çıkmış, çok net çıkmış. Allah güzellikler yaşatsın hepinize, hepimize inşallah. Sevgili dostlarım, özel açılım için telefon numaramı yazabilirsiniz. WhatsApp'tan mesaj atarak ulaşın. Beni aramayın. Biz size mutlaka dönüş yapıyoruz. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Kocaman kocaman öpüyorum sizi. Hoşça kalın.